Metal, beton, ağaç ve benzeri malzemeler üzerinde delik açmaya yarayan çalışma uzunluğu boyunca uzanan heylsel oluklara sahip aletlere matkap denir. Matkap çeşitleri: heylsel oluklu matkap. Matkap üzerindeki heylsel kanallar çıkan talaşların dışarı atılmasını ve aynı zamanda deliğin içine soğutma sıvısının aktarılmasını sağlar. Punta matkabı, punta deliği açmak için özel olarak yapılmış matkap çeşididir. Havşa matkabı, delik delme işlemi sonrasında çapakların alınması, keskin kenarlara pah kırarak yumuşatılması ve cıvata gibi bağlantı elemanlarının başının gömüleceği yuvaların açılması için kullanılan kesici takımlara denir. Namlu matkaplar, derin delikleri delmekte kullanılan matkaplardır. Matkap bileme tezgahları, matkaplar elde zımpara taşlarında, matkap bileme tezgahlarında ve universal alet bileme tezgahlarında bilenirler. Zımpara tezgahları dönerek malzeme yüzeyine sürtüldüğünde talaş kaldırarak şekillendirme işlemini gerçekleştirir. Zımpara tezgahı ve elemanları: zımpara taşı, kıvılcım koruyucu, koruyucu kapak, açma kapama anahtarı, parça dayaması, motor gövdesi. Zımpara taşları seçilirken kullanıldıkları malzemenin cinsine göre birkaç özelliğine dikkat edilmelidir. Zımpara taşının büyüklüğü, zımpara taşının cinsi, taşın sertliği, birleştirme maddesi, kristal dokusu. Zımpara taşlarında çalışırken dikkat edilecek hususlar: Uygun iş elbiseleri giyilmelidir. Yapılacak iş ve işleme uygun zımpara taşı, mavi ya da yeşil seçilmelidir. Mavi yumuşak metaller için, yeşil sert metaller içindir. Zımpara taşının çalışmaya uygun olup olmadığını kontrol edilmelidir. Zımpara taşı aşındırma gözenekleri dolu ise zımpara taşı bilenmelidir. Zımpara taşı çalışmaya başlamadan önce çalışıp çalışmadığı kontrol edilmelidir. İş parçası dayamasının zımpara taşı ile mesafesi en az üç milimetre olmalıdır.
İlk çalıştırmada tezgahın karşısında durmayıp tezgahın çalıştırıldıktan sonra herhangi bir sorun yoksa uygun çalışma pozisyonuna geçilmelidir. Tutmakta zorlanılan küçük parçalar taşa tutulmamalıdır. Zımpara taşının yan yüzeyleri kullanılmamalıdır. İş parçası sık sık soğutma suyuna batırılarak ısınması önlenmelidir. Taş çalışırken işe bakılmalı ve çevre ile ilgilenilmemelidir. Mutlaka kişisel koruyucu donanım kullanılmalıdır. Çalışma bitince tezgah şalteri kapatılmalıdır. Matkap bileme, bir matkabın normal şartlarda kesme yapabilmesi için belirli açılarda bilenmesi gerekir. Bu açılar uç açısı ve boşluk açısıdır. Boşluk açısı matkap bilerken serbest yüzeylere arkaya doğru sekiz on iki derece arası verilir. Uç açısı delme yapılacak malzemeye göre değişiklik gösterir. Çelikler için matkap ucu yüz on sekiz derece, çok sert metaller için yüz elli derece, ısıl işlem görmüş ve dövülmüş metaller için yüz yirmi beş derece, yumuşak metaller için doksan derece, ağaç, sert plastik ve fiber için altmış derece olarak verilir. Uç kenar açısı elli beş derece olmalıdır. Matkap bilemede işlem sırası. Bileme işlemine hazır olunduğunda kişinin işaret parmağı matkap ucunun altında, baş parmağınız ise matkabın üstünde olmalıdır. Matkap bileme işleminde uç açısını doğru ayarlayabilmek için zımpara tezgahında iş parçası dayamasına yüz on sekiz derecenin yarısı olan elli dokuz derece açı çizilmelidir. Matkap ucu taş yüzü ile elli dokuz derece açı yapacak şekilde tutulmalıdır. Açısı ayarlanan matkap zımpara taşına sürtülerek yukarıya doğru manevra yapılmalıdır. Matkabın sapını tutarken sağ el, sol ele göre biraz aşağıda tutularak matkap taşa bastırılmalıdır. Bu tutuş şekli boşluk açısının verilmesini sağlar. Taşa çok fazla baskı yapılarak kıvılcım çıkartılmamalıdır. Bilemenin amacı kesme kenarını yenilemek ve matkabın iyi bir kesme yapmasını sağlamaktır. Matkap ucu sık sık soğutma sıvısına batırılmalıdır. Matkap ucunuzu tüm kenarları açısında olana kadar taşlamaya devam edilmelidir. Bileme işleminden sonra açıların kontrolünü mastar ile yapılır. Mastarın bulunmadığı zamanlarda açıları kontrol etmek için bir açı ölçme aletinden yararlanılabilir. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Sunumu size paylaşmamı isterseniz yorumlara e-mail adresinizi yazmanız yeterlidir.